Tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hareket konularımızı tamamladık. Şimdi konumuzla alakalı soru çözümlerine başlıyoruz. Bu soru çözümüyle alakalı ilk dersimiz olacak. Sizlere tavsiyem öncelikle tabii soru çözümlerinden önce bir genel tekrarınızı gerçekleştirmenizi isterim. Yani genel olarak bir tanımlara ve bazı önemli noktalara şöyle bir genel bir notlarımızdan göz gezdirirsek bir problem yaşamayız. Soruları daha net ve daha doğru çözmeye yaklaşırız arkadaşlar. Burada şimdi şunu ifade etmek gerekiyor. İki kapsama ayırdık arkadaşlar sorularımızı. Bundan sonraki tüm adımlarımızı, tüm konularımızı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Nedir bu kapsamımız derseniz? Yani 5 veya toplam 6 test olacak arkadaşlar. Yaklaşık işte 70-80 soru civarı sorumuz olur. Bu testlerimizin öncelikle ilk 3 tanesini yayınlıyoruz. Daha sonra sınava yakın zamanlarda böyle genel tekrar adına birkaç tane daha ek test yayınlayacağız ve bu şekilde testlerimizi tamamlamış olacağız. Ve testlerimiz aslında kapsam açısından baktığımızda iki kapsamda olacak. Bunu da daha önce de ifade etmiştik. Birincisi Milli Eğitim Bakanlığı MEB kazanım olarak soru çözümü gerçekleştiriyoruz. Bu sorularımızı nereden hazırlıyoruz derseniz aslında Milli Eğitim Bakanlığı kitabımızda yer alan sorulara bakıyoruz. Oradaki kazanımlar neticesinde aslında o sorulara yakın tiplerdeki sorulardan oluşturmaya çalışıyoruz ki yani en azından bir oraya da değinmiş olalım. Daha sonra yine benzer konularda ve sorular oluşturmak adına kendi testlerimizi oluşturup çözümlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şunu da ifade etmek gerekiyor. Testler için herhangi bir PDF paylaşmıyoruz arkadaşlar. Nedeni de şu. Daha önceden de bahsettim. Bir genel soru havuzu oluşturmaya çalışıyorum. Bu oluşturduğum havuzda daha sonrasında bir soru bankasına dönüştürmeye çalışıyorum. Bunun çalışmalarını gerçekleştiriyorum. Bu bazda şu an PDF açısından bir çalışmamız yok. Yani PDF'lerini bulamayacaksınız. Ama zaten bu sizin için bir eksi değil. Zaten sizin elinizde bir kaynağınız mevcuttur. Benle beraber bu soruları çözdükten sonra kendi kaynaklarınız üzerinden de çalışmanızı yaptığınızda bence bu sizin için TYT adına yeterli olacaktır. Bir şüpheniz olmasın arkadaşlar. Peki çok fazla uzatmayalım girişimizi. Hemen dersimize notlarımız üzerinden başlayalım. Masa üstüne geçiyoruz. Notlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz.
Bilgisayarımıza notlarımız üzerine geçtik arkadaşlar. Hareket soru çözümü diyoruz ve ilk testimize başlıyoruz. Bu testimiz MEB kazanım testi olacak. Yani Milli Eğitim Bakanlığı kitabına yakın sorular olacak diyelim ve ilk sorumuza başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuz şunu söylüyor. Yukarıda verilen hareketlerden hangileri öteleme, dönme ve titreşim hareketinin hepsine sahiptir? Hemen okuyalım. Birincisi altın atomları. Şimdi arkadaşlar altın katı halde mi? Evet, katı halde. Peki katı haldeki bir atomları nasıl hareket yapıyor? Bakın titreşim hareketi yapıyor. Dönme ve ötelemeye baktığımızda zaten altın katı halde eğer dışarıdan bir kuvvet uygulanırsa duruyor olduğu yerde. Şimdi durduğu halde, yani olduğu yerde duruyorsa öteleme hareketi nasıl yani yapamaz değil mi arkadaşlar? Ama titreşim hareketi yapabilir kendi moleküller açısından düşündüğümüzde. Dolayısıyla bakın bu altın atomlarının öteleme hareketi söz konusu değildir. Ötekileri yapsa bile üçünü aynı anda yapamayacağı için bunu çizdik. Nehirdeki su molekülü, bakın su sıvı haldeki, sıvı fazdaki bir moleküldür. Sıvı fazda dönme ve titreşim hareketlerini kendileri zaten moleküller yapar. Bir de nehirdeki su ne yapıyor? Akıyor. Yani akışkanlık, yani bu nehir devam ederek, akarak devam ediyor. Dolayısıyla akışkanlıkta olduğu için buradaki molekül ne yapıyor? Öteleme hareketi yapmış oluyor. Yani burada su molekülüne baktığımızda hem öteleme hem dönme hem de titreşim hareketini yapar. Üçüne de sahiptir.
Peki parkta salıncakta sallanan çocuklar demişiz arkadaşlar. Hemen bunu bir çizmeye çalışayım. Şöyle bir şey, şöyle isterseniz şurada bir şey var. Ne yapıyor çocuk? Bakın oturuyor buraya işte. Bu salıncak şöyle şöyle git gel hareket yapıyor. Aslında baktığımızda iki nokta arasındaki kendini tekrar eden harekete ne diyoruz? Titreşim hareketi. Titreşim hareketi yapıyor. Şu noktayı ben dönme noktası bir referans eksen olarak düşünürsem bu nokta etrafında sanki dönme hareketi de yapıyor gibi kabul edebiliriz. Ama öteleme hareketi yok arkadaşlar burada. Dolayısıyla parkta sallanan çocuklar da 3 hareketin üçüne de sahip değil. Sadece öteleme ve dönme ve titreşim hareketine sahip. Hepsine sahip olan hangisi? Nehirdeki su molekülü olan A şıkkı değil pardon B şıkkı, yani İkinci öncülümüz doğru arkadaşlar. İkinci soruma geçtim. Demiş ki bakın A ve B ilçeleri arasındaki yolun uzunluğu 420 kilometredir. A ilçesinden yola çıkan Ahmet 7 saatte 315 kilometre yer değiştirme yaparak B ilçesine varıyor. Buna göre Ahmet'in aracının sürat ve hız büyüklükleri sırasıyla, dikkat edin bakın sırasıyla hangi şıkta doğru olarak verilmiştir, saatte kaç kilometre demiş. Şimdi şuradaki şu ifadeyi bir anlatmaya çalışayım. Bakın bize İlçeler arasındaki yolun uzunluğu derken neyi kastediyor arkadaşlar? Bakın alınan yolu ifade ediyor. Zaten yer değiştirme değil, yer değiştirmeyi tanımlamış. Bunu ben şuraya çizmek istiyorum. Aslında olayı netleştirmeye çalıştık ama bir çizelim. Bak A ilçesi burası diyelim. Bakın B ilçesi burası olsun. Şimdi A ilçesinden B ilçesine aradaki işte virajlardan dolayı, işte belki dağlardan, tepelerden dolayı şöyle geldi diyelim. Bak bu ne aslında? Alınan yol arkadaşlar. Peki AB arasında çizmiş olduğumuz şu en kısa yol ne oluyor? İşte bu da yer değiştirmeyi veriyor. Adam bana alınan yolu 420 kilometre, yer değiştirmeyi de 315 kilometre olarak vermiş. Bunu hiç bilmesek, şu çizgiyi yapmasak bile ben şunu söylemiştim. Bak sürat deyince aklımıza ne gelecek? Alınan yol gelecek demiştim arkadaşlar. V harfiyle gösterilir. Hemen x bölü t formülüyle bulunur demiştik. Buradaki x alınan yoldu. AB ilçeleri arasındaki yolun uzunluğu derken de bunun alınan yol olduğunu anladığımız anda olay biterdi arkadaşlar. İkincisi hız da V harfiyle gösteriliyor ama vektörel nicelikti. Ama nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Bakın delta x bölü t olarak bulunuyordu diyebiliriz. İsterseniz şunları delta t olarak da ifade edebilirsiniz. Yani geçen zamanı ifade eder. Bunu böyle söylemiş olalım. Hemen gerekli işlemlerimizi yapalım. X ne? Hocam 420 kilometreymiş bu ikisi arasındaki yol uzunluğu. Kaç saatte alıyor? 0'dan 7'ye 7 saatte alıyor arkadaşlar. Cevabımızı bulursak bakın 60 kilometre bölü saat olarak biz buradaki sürati bulmuş olduk. Hemen hıza da bulalım. Hız neymiş? 315 kilometrelik bir mesafede 7 saatte aldık biz bu mesafeyi. Oranladığımız arkadaşlar buranın cevabı 45 kilometre bölü saat olarak karşımıza gelir. Yani buradaki sürat büyüklüğü 60 kilometre bölü saat, hız büyüklüğü ise 45 kilometre bölü saat. Bu sırada olacak şekilde hangi şıkkımızda doğru cevabımız var? A şıkkında bakın 60'a 45 olarak karşımıza geldi. Tamam mıdır? Devam ediyoruz. Geldik 3. sorumuza.
Bir bisiklette doğrusal bir yolun A noktasından B noktasına 30 metre bölü saniye sabit hızla 10 saniyede geliyor. Daha sonra B'den C'ye 10 metre bölü saniyelik sabit hızla 40 saniyede ulaşıyor. Buna göre AC noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi arkadaşlar bakın burada bize bir uzunluk soruyor. Yani aslında buradaki yer değiştirmeyi soruyor ya da şu mesafeyi soruyor. Neydi bu? Sabit hız harekette bizim bildiğimiz bir formül vardı ve bu aslında grafik altında alanla alakalı bir durumdu. Delta x eşittir neydi arkadaşlar? Bakın hızla zamanın çarpımıyla bulunuyordu. Şimdi bu doğrusal bir hareket olduğu için aslında şu aradaki mesafeyi biz yer değiştirme olarak tanımlayabiliriz. AC arasındaki yer değiştirmeyi direkt buradaki hızla sürati yani çarparak bulacağız arkadaşlar. Şimdi BC arasındaki mesafe de yine buradan burasıdır. Bu da aslında delta x 2 diyelim buna. Şuna 1 diyelim. İkisi aynı şey değil çünkü. Bu da arkadaşlar VBC, BC arasındaki hız çarpı T olarak karşımıza gelir. Hemen burada gerekli işlemleri yapalım. Bakın ne diyor? AB noktası arasında 30 metre bölü saniye hızla. O zaman 30'muş buradaki hızı. Çarpı peki kaç saniyede? Bakın 10 saniyede ulaşıyor buraya. O zaman çarpı 10 diyeceğim. Yani bu aradaki mesafeyi 300 metre olarak bulmuş oldum. Hemen geldim BC arasına. BC arasındaki hızımız ne? 10 metre bölü saniye. Peki kaç saniyede alıyor bu yolu? 40 saniyede. O zaman ben burayı 40 ile çarpacağım. Bu işlemin sonunda bakın 400 metre olarak bulmuş olduk. Yani AB arası 300 metre, BC arası 400 metre. Adam bana AC'yi soruyor. Doğrusal bir yol olduğu için 300 artı 400'den cevabımız 700 metre olarak karşımıza gelir. Devam edelim. Bakın bir bisiklette doğrusal bir yolun, aslında bir önceki sorumuzu biraz daha değiştirerek farklı bir açıdan sormaya çalıştık. Bir bisiklette doğrusal bir yolun A noktasından B noktasına 300 yani 30 metre bölü saniyelik sabit hızla 10 saniyede geliyor. B noktasında 20 saniye dinleniyor. Tekrar yola çıkarak B'den C'ye 10 metre bölü saniyelik sabit hızla 40 saniyede ulaşıyor. Buna göre bisikletlinin AC noktaları arasındaki ortalama hızı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın ortalama hız, ortalama sürat gibi kavramlara ne demiştik? Hemen bir hatırlayalım formülümüzü. Delta yani V ortalama olarak görünürdü. Yani bu şekilde tanımlıyorduk. Toplam yer değiştirme demiştik arkadaşlar. Bakın toplam yer değiştirme bölü toplam geçen zaman delta T diyorum. Yani tüm çalışmamızda tüm yer değiştirme ve tüm zamanı hesaplayacağız. Peki arkadaşlar burada ne var? Bir kere A ile B arasındaki şu yer değiştirmesi var. Ben bunu isterseniz şöyle yazalım. Delta X AB değil mi arkadaşlar? Yani AB uzunluğu. Daha sonra bir de yer değiştirmeye baktığımızda, hareket açısından baktığımızda delta X BC var değil mi? O zaman ben buraya şu uzunluğu AB uzunluğunu yazabilirim. Artı yer değiştirme olarak bir de toplam olarak baktığımda BC uzunluğu var. Toplam bizim yer değiştirmemiz AC uzunluğu artı BC uzunluğu kadar. Hemen süreye geçiyoruz. Bakın toplam süre deyince aslında şöyle. Bir T AB arasında geçen süre var. Bir TB var arkadaşlar. Bakın hocam bu süreyi niye sayıyoruz? Burada adam beklemiş bakın 20 saniye bekliyor diyor. B noktasına gelmiş. Orada belki biraz dinlendi, yoruldu, hızlı gelmiş. Bakın bisiklette 30 metre bölü saniye çok da kolay değil.
Ama dinleniyor burada ve hareket etmiyor hocam. Hareket etmiyorsa bile sayacak mıyız? Evet bakın arkadaşlar, ortalama süre ne diyor? Toplam geçen zaman. Yani sen yolda dinlenmişsin, yavaşlamışsın, artırmışsın. Bunun bir alakası yok. Sen yola A noktasından başladın. Yolun bittiği nokta neresi? C noktası. Bu C noktasına gelene kadarken geçen süre. Yani şöyle 20 saniye B'de bekledin diye C'ye 20 saniye önce varmıyor ki. Sonuçta burada beklesen de beklemesen de bu zaman senin heybenden gidiyor arkadaşım. Yani o yüzden onu da eklemek zorundayız. Bir de ne var arkadaşlar burada? T B, C, yani BC arasında geçen zaman var. O zaman ben toplam zaman derken şunu toplamam lazım. TAB artı TB bekleme süresi artı TBC demem lazım. İşte bu toplam zaman. Bu işlemi yaparsak sonuca doğru varırız arkadaşlar. Bir önceki sorumuzdaki hatırlayalım. Burayı 300 bulmuştuk. Nasıl bulmuştuk? 30 çarpı 10'dan, hız çarpı zamandan bulmuştuk arkadaşlar. Yani 300 metreydi burası. Burasını 400 metre bulmuştuk. Hocam nasıl bulmuştuk? 40 çarpı 10'dan, yani V çarpı T'den bulmuştuk. Toplam yer değiştirmemiz 700 metre o zaman BC arası. Peki A'dan B'ye kaç saniyede geliyorum? 10 saniyede artı. B'de ne kadar bekliyorum? 20 saniye artı. Peki B'den C'ye ne kadar sürede geliyorum? 40 saniyede. O zaman bunları toplarsam arkadaşlar 700 bölü 70 oluyor herhalde. Değil mi? Hesap yaptığımızda. Buradan da 10 metre bölü saniyelik bir ortalama sürate sahipmişiz. Yani ortalama hıza sahipmişiz arkadaşlar. Tamam mıdır? O zaman anladık bunu da. Geçiyorum 5. ve bu ders için son sorumuza. A aracına ait hız zaman grafiği, B aracına ait ivme zaman grafiği verilmiştir. O zaman hangi araç A, hangi araç B, buna bakalım. Bak A aracına ait hız zaman grafiği diyorsa bak hız zaman. O zaman şu A aracı. Bak bunu vermedim bile bile hani bunu anlamak için. Şimdi B aracına ait ivme zaman grafiği diyorsa bak ivme zaman demek ki B aracı da bu arkadaşlar, değil mi? Hani yazmadım da hocam neden A'yı B'yi yazmadınız? Normalde bunları yazarlar gibi düşünmüşsünüzdür ama yazıyordu ama ben hani bunu anlatmak için yazmadım arkadaşlar. Hemen şunu diyor bak, buna göre ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Burada bak kesinlikle gibi bir şey söyleniyorsa size bir kere zaten dikkat edeceğinizi anlıyorsunuz. İkincisi bazı önemli şeyler söylemiştik. Özellikle hızlanma, yavaşlama gibi bazı şeylerde ivme ile alakalı bunları bir hatırlamak gerekiyor. Diyor ki her iki araçta ivmeli hareket yapmaktadır. Bak şimdi ivmeli hareket demek ne demek arkadaşlar? Hız değişimi demek. Hız değişimi varsa ivme vardır. Değişimi. A aracına bakıyorum bak. A aracı dikey eksen bana hızı gösteriyordu. Bak 10 metre bölü saniyemiş sıfır anında. T anına geldiğimde 30 metre bölü saniyeye çıkmış. Yani hızımız artmış arkadaşlar. Yani hızla değişim var. Hızla değişim varsa o zaman A aracı ivmeli hareket yapıyor arkadaşlar. Peki B aracına bakalım. B aracı zaten direkt ivme zaman grafiğinde ivme verilmiş. Yani ivmesi varsa hızı değişir, yani ivmeli hareket yapar. O zaman her iki araçta ivmeli hareket yapar. Birinci öncülümüz doğru arkadaşlar. Geldim şimdi ikinci öncülüme. K aracı pozitif yönde, L aracı negatif yönde ilerlemektedir diyor. Şimdi arkadaşlar K aracı için bunu pozitif doğru diyebiliriz. Hani baktığımızda buradaki eğim açısından baktığımızda hızı pozitif değerini buluyoruz. Yani hızla bakın şöyle V eşittir delta x bölü delta t'den şu değerin pozitif çıkması demek aslında ileri yönlü bir hareket var demek. Bu doğru, hani biz pozitif bir yön alırsak. Ama şimdi L aracı için bunu kesinlikle söyleyebilir misin? Hayır, söyleyemezsin. Hocam niye söylemiyoruz? Aslında bak İvmenin negatif veya pozitif olması, bunu ifade etmeye çalışmıştık. İvmenin negatif veya pozitif olabilir ama bu işte aracın geri gidiyor anlamına gelmez. Araç ileri doğru giderken yavaşlamak demektir bu. Negatif ivme yavaşlatma demektir. Hatta yavaşlama ve hızlama hızla ivme yönüyle alakalıydı arkadaşlar. Dolayısıyla sen negatif yönde gidiyor diyemezsin. Sadece ivmesi negatif. Yani frene basmış araba, hızlı giderken frene basmış gibi bir şey demek oluyor bu. Yine ilerliyor aslında. Dolayısıyla negatif yönde gidiyor demek yanlış. Yani şu birinci kısım doğru olsa bile şu ikinci taraf L aracı negatif yönde gitmediği için buna kesin doğru diyemeyiz. Şu da olabilir mi? Hocam negatif yönde ilerleyebilir mi? Evet ilerleyebilir ama kesin değil işte. Pozitif yönde de ilerleyebilir. O yüzden kesinlik dediği için alamıyoruz. K aracı hızlanmaktadır. L aracı yavaşlamaktadır demiş arkadaşlar. Yine benzer bir yorum. Şimdi K aracı hızlanıyor mu? Evet. Nereden anlıyoruz? Bak hızı 10'dan 30'a çıkmış. Doğru. Hızda bir artış var. Hızda artış varsa hızlanma söz konusu. Ama şimdi L aracı yavaşlamakta, nereden çıkarttım bunu? Bak şimdi yavaşlama ve hızlama neyle alakalıydı arkadaşlar? Yönle alakalı. Bak yön. Şimdi ivmenin yönü bu tarafa iken hızın yönü de aynı yönlüyse ne olur? Hızlanma olur. Bak pozitif hızlanma gibi alın. Ama ivmenin yönü bu tarafa iken hızın yönü tersse o zaman yavaşlama olur. Şimdi ivme negatifse bak ivme bu tarafa doğru tamam. Hız da bu tarafa doğruysa ne olacak? İvme negatif bu tarafa, hız da bu tarafa. Bu ikisi aynı yönlüyse ne olur? Negatif yönde hızlanan bir hareket yapar. Burada biz bununla alakalı bilmiyoruz. Buna yorum yapmak için ne yapmamız lazım? İlk hızı bilmemiz lazım. İlk hız. Biz ilk hızını biliyor muyuz B aracın? Hocam bilmiyorum. Bir bilgi yok. O zaman işte kesin olarak yavaşlamaktadır diyemem. Yavaşlayabilir mi? Evet yavaşlayabilir. Ama kesin diyemiyorum arkadaşlar. Çünkü ilk hızı bilmiyorum. Dolayısıyla üçüncü öncülü de ben kabul edemem. Doğru diyemem. Yalnız bir A şıkkı benim doğru cevabım olacak. Bu şekilde de soru çözümümüzü tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde, bir sonraki testimizde soru çözümümüze devam edeceğiz. Şimdilik kolay gelsin. Görüşmek üzere arkadaşlar.